Bir önceki videoda hayat kurtarabilecek bazı bilgilerden bahsetmiştim. Şimdi de aradaki bağlantıyı kavrayabilmek için olayın özünü aktaracağım. Depremleri neden önceden tahmin etmek bu kadar zor? Depremler nasıl oluşur? Bu deprem beklenen Büyük İstanbul depremini tetikler mi? Büyük İstanbul depremine ne kadar hazırız? Depremler neden gece olur? Beklenen İstanbul depremine ne kadar hazırlıklıyız? Depremler nasıl oluşur? Hiç düşündünüz mü? Bu şekilde baktığımızda yekpare görünen dünyamız aslında büyük plakalardan meydana gelir. Bu plakaların altındaki sıvı, yani volkanik patlamalarda gördüğümüz magmalar vardır. Sıcak havanın yükselip soğuk havanın alçalması gibi magmalarda da sıcak magmalar yeryüzüne yükselirken yukarıda soğuyan magmalar yerin daha alt katmanına çöker. Bu şekilde devinim içerisinde olan magmalar hareketleri esnasında bizim üzerinde yaşadığımız plakaları yani levhaları da hareket ettirir. Bu levhaların birbirine çarpan, sıkıştıran ve birbirinden ayrılan kısımlarına fay hattı diyoruz. Deprem aslında bu levhaların hareket etmesidir. Ancak birbirine çarpan kenarlarda daha yoğun enerji biriktiği için daha çok hissedilir. Depremlerin zamanını öngörmek neden bu kadar zordur? Depremlerin çoğu genellikle mevcut bir jeolojik fay üzerinde kademeli olarak oluşan plakalardaki ani stres salınımından kaynaklanır. Plakaların değişen strese tepkisi doğrusal değildir. Yani her zaman aynı değişime aynı tepkiyi vermezler. Genellikle kabuğun karmaşık ve oldukça değişken olan yapısına bağlıdır. Bu da tahminleri zorlaştırır. Bir başka zorluk da depremlerin yerin kilometrelerce altında gerçekleşiyor olmasındandır. Bu, gözlem ve ölçüm tekniklerini zorlaştırır. Levhada hakim olan küçük bir stresi bile ölçmek için yerin kilometrelerce derinliğine sondaj yapılması gerekir. Ayrıca depremlerin çok ani ve uyarı vermeden gerçekleşiyor olması onların ölçülebilirliğini de kısıtlar. Bu nedenle önceden tahmin edilmeleri zorlaşır. Ek olarak tektonik hareketlerin ve depremlerin temelini oluşturan levhaların hareketleri çok uzun yıllar boyunca sürer. Yüzlerce, binlerce, hatta milyonlarca yıldan bahsediyoruz. Bununla beraber bilim insanları iki yüz sene, elli sene, on sene içerisinde depremlerin olabileceğini öngörürler. Ancak tam bir gün ve saat vermek mümkün değildir. Yani bir tahmin ve öngörümüz var. Sadece bu insan zaman ölçeğinde değil maalesef. Bu deprem İstanbul depremini tetikler mi?
Aralarında Naci Görür ve Celal Şengör gibi uzman jeologların bulunduğu bilim insanları bu depremin beklenen İstanbul depremini tetiklemeyeceğini dile getirdi. Gazi Üniversitesi'nden doçent doktor Bülent Özmen'in söylemini direkt aktarıyoruz. Türkiye'de deprem üretme potansiyeli olan beş yüz tane diri fay var. Ne zaman hangisinin kırılacağını bilmiyoruz. Bu deprem Pötürge segmentinin sağ ve sol kolundaki faylarını tetikledi. Hatay ve Elazığ'a doğru uzanan fayı tetikledi. Bunlar haricinde olan fayları tetiklemez. Yani İstanbul ve çevresi Kuzey Anadolu fayı üzerinde bu depremin o fayları tetiklemesi söz konusu değil. Depremler neden gece olur? Bilim insanlarının bir kısmı güneşin çekim gücü etkisiyle dünyanın gece bölümü büyük bir baskı altındayken gündüz kısmı gevşek durumda demekte. Bu sebeple depremlerin genelde gece olduğu ve aşırı basınca dayanamayıp fay hatlarının kırıldığını söylüyorlar. Yakın tarihimizde meydana gelen ve korkularımızı tetikleyen depremlerin gece saatlerine denk gelmiş olduğu doğru. Ama denk gelmeyenleri de var. Son yüzyıl içerisinde Türkiye'de yaşanan depremler incelendiğinde depremler gece olur savı çürütülüyor. Psikologlar ise gece meydana gelen şeylerin evrimsel korkularımızı tetiklediği için gece depreme hazırlıksız ve savunmasız yakalanmaktan korktuğumuzu belirtiyor. Bu nedenle toplumda böyle yaygın bir sanı söz konusu diye de ekliyorlar. Beklenen Büyük İstanbul depremine hazırlıklı mıyız? Yaşadığımız bu acı ve yıkıcı tecrübeden sonra cevabı kendi kendine vermeni istiyorum. İnsan kendini kandıramaz çünkü. Sence hazır mıyız?